Merhaba, bugün size dünyada en sık yapılan estetik ameliyat olan rinoplasti hakkında bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi rinoplasti sonrası hastaların bazı kaygıları olmakta. Özellikle ameliyat sonrası nasıl görüneceğini çok merak ederler. Bunun için Vectra 3D cihazı bize kolaylık sağlamakta. Özellikle hastanın nasıl görüneceğini, neyin ne kadar değişebileceğini net olarak göstermekte. Hasta ile hekim arasında da ortak bir dil oluşturmakta. Vectra ile birlikte meme, burun, çene, bazen gövde ameliyatları da öncesi sonrası hakkında bilgi edinebiliyoruz. Burun estetiğinde 3 boyutlu dizayn nasıl oluyor? Gelin hep beraber bakalım. Makinede fotoğraflarımızı çektik. Şimdi bilgisayar bu fotoğrafları birleştirip 3 boyutlu bir görüntü elde etti. Biz de onu şimdi rinoplasti olarak tanımlatacağız ve böylece bilgisayar bize hastanın mevcut halini gösterecek. Ondan sonra da beraber burun dizaynını yapacağız. Bu kişi sizin orijinal haliniz. Buradaki görüntü, bu tarafı kapatıyorum. Sağ tarafın ayna görüntüsü. Yani sağ sağ. Burada da ise şurayı kapatıyorum. Sol tarafın ayna görüntüsü. Vertikal kısımda ise iki göz arasında işte ufak tefek farklılıklar var. 1-2 mm. İki göz arasındaki mesafe burun kanatlarına eşite yakın. O açıdan burun deliklerini çok küçültmeye gerek yok. Burun projeksiyonu biraz yüksek, uzun gibi geliyor. Kabaca şöyle bir tabir vardır. 3-4-5 üçgeni, matematikteki 3-4-5 üçgenine benzer bir oran ararız. Yani burası 4.4 ise işte buranın 2.7 veya 2.6 gibi bir oranda kalsa iyi olur. 0.64 çıkmış oranı. Bunun 0.61, 62 altın orana yakın olmasını arzu ederiz genelde. Bilgisayar bize diyor ki burun sırtında ortalama 2 mm bir yüksek kemeriniz var. Biz bu kemeri şimdi nasıl yok edileceğini beraber bir gösterelim. Dudak başlangıç ve orta kısmında şu yan görüntü şöyle. Bu noktanın da oluşacak olan tip mesafesine paralel olmasını isteriz. O sebeple bir tık, çok fazla değil sizde, bir tık geriye alacağım burayı. Şuradaki çıkıntı biraz toparlayacağız. Şöyle.
Peki yapılan bu işlem benim alerjimi etkiler mi? Yani konkadan bahsetmiştiniz.
Evet. Fizik muayenende konkalar biraz belirgin. Biz içeride rinoplasti yaptığımız esnasında konkaları da radyofrekans aracılığıyla birazcık söndüreceğiz. Öyle ifade edeyim size. O nefesinizi daha da kolaylaştıracaktır. Yara iyileşmesi programı her bireye göre farklılık gösterir. Ve cildin kalın olması, ince olması yine başarı kriterlerini değiştiriyor. İnce cilt, çok ince cilt olmak da dezavantaj. Kalın cilt olmak da dezavantaj. Kalın ciltte içeride yaptığımız kıkırdak ve kemik şekillenmesi tam yansımıyor. Fakat ince ciltte yansıyor. Çok ince ciltte de ufak tefek pürüzler ele gelebilir veya görünebilir. Onları kamufle etmek için başka varyasyonlar yapıyoruz.
Yaptığımız işlemdeki farklar şunlara bakın.
Hı hı. Bayağı bir fark var aslında.
Evet, bir tık kısalıp geriye gidiyor ve kemer aşağı doğru iniyor.
Hı hı.
Burada bilgisayar renk farklılıklarıyla bize ne kadar yapıldığını gösterecek şimdi. Bu kırmızı renk tonu ortalama 2.2 2.8 arası bir daralma olduğunu gösteriyor bakın. Şu mesafeye giriş biraz daraltacak. Şu kısım aşağı doğru inecek. Bu da bir tık geriye doğru inecek. Evet, hastamızın muayenesinden sonra Vectra 3D ile birlikte burun dizaynını gerçekleştirdik. Beraber yüzdeki asimetrileri, burun asimetrilerini, burun delikleri farklılıklarını, burun sırtının kemerinin ne kadar yüksek olduğunu, ne kadar alçaltılması gerektiğini dizayn ettik. Bundan sonra ameliyat sürecimiz var. Ameliyattan önce kan ve anestezi hazırlıkları tamamlandıktan sonra ameliyatlarımızı yapıyoruz. Bu ameliyatlar ortalama 2 ile 3,5 saat arası sürebilir. Ameliyat sonrasında hedefimiz Vectra ile dizayn ettiğimiz buruna %95 yakınlıkta ulaşmaktır.